Yo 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 yo. Türkiye'nin en psycho beat kanalına hoş geldin. Ya moruk, biliyorsun ki oyun çocuğu playboi Carti lavuğunun bir tane parçası şeyi çıkmış, albümü. O yüzden bugün Playboy neydi lan o parça? Evil Jordan like big big. Önce bize o lanet olası ses lazım. Nerede o? Bize biraz da dark dark bir ses lazım. Yeah, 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 yeah. Vah! Oha oğlum, buna bak. Buna daha önce yaptığım çok güzel bir melodi var. Bas dizilimi var. Çok çok önceden yaptığım. Abi o net süper gidecektir buna. O yüzden onu katacağım. Dünyanın en güzel bası olabilir, lanet olsun. Şu yırtılmayı. Ne avradın ya? Aa. Get bit. You know Marazani. Bana girişi çok fena hype'layacak bir snare lazım. Tır tır edecek böyle paramparça. Tırtıklı Dorito. Tırtıklı Doritos yok ya.
Yeah. I hold cash. İyice iniyor daha derine. Fast five. Bu delice. Bu yorgun kafa ile tüm gün eğlence. Sadece, sadece. Yerimde yem kafamız ay. Cebimde de konu kapa. Çatarım belli. İki taş. İnce belli. Bir de hükmediyorum ba. Ay. Ritim sanki kanımda. Ya ya para.